Bugün on dokuz Mayıs. on dokuz Mayıs Gençlik Bayramı ve bu yüzden de bir program hazırlamayı uygun buldum. Aslında bu kadar sık programlar yapmıyordum ama bazı önemli günlerde bunu yapmayı artık çok istiyorum. Evet, Gençlik Bayramı belki de dünyada tek örneği olan bayramdır. Bir ülkenin kurtuluş mücadelesinin başladığı gün on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz ve bu kurtuluş mücadelesinden sonra da padişahlık yıkılıyor ve bir cumhuriyet kuruluyor. Türkiye Cumhuriyeti kuruluyor. Bu çok önemli bir şey ve bu yola çıkarken insanlar bugünü gençliğe armağan ediyorlar. Gençlik bayramı yapıyorlar. Kurtuluş günü de yapabilirler ama gençlik bayramı yapıyorlar. Çünkü cumhuriyet demek aslında gençlik demektir ve devamlı ileriyi görmek demektir. Devamlı yenilenmek demektir, devrim demektir. Bu anlayışlardan uzaklaştık ve gerektiği zaman da gençliği hor görüyor, parmak sallıyoruz. Ama Cumhuriyet'in kuruluş yıllarında, hatta öncesinde kurtuluşa adım atarken, o mücadeleye adım atarken gençlik hedeflenmiş, gençliğin önce olduğu bir gün olarak bunu kutluyoruz. Evet, on dokuz Mayıs Gençlik Bayramı. Biz de bir zamanlar gençtik ve şimdi gençliğimiz bitti. Ama o genç duyguyu yaşamış olanlar bugün gençleri anlayabilir diyoruz. Maalesef bu çoğunlukla da olmadı. Acı çekenler daha sonraki zamanlarda onları unuttular, kendi gençliklerini unuttular ve daha hoyrat davranmaya başladılar. Daha parmak gösterir oldular. Dolayısıyla bu bir fasık daire gibi, sık-, kısır döngü gibi devam ediyor. Ama devam etmediği günlerde umudun, barışın hakim olduğu bir dünya olacak büyük ihtimalle. Gelin sizle benim genç olduğum yıllara gidelim. Daha yirmi üç yaşındayım ve üniversiteye giden bir gencim. Karikatür yapıyorum. Karikatüre de yeni adım atmışım. Daha tıfılım denilebilir. Ve tamamen gençlerin oluştuğu dergiler yapılmaya başlanıyor o yıllarda. Ama bir iki yıl öncesine gittiğimizde de on iki Eylül olmuş. Arkadaşlarımızın birçoğu zindanlarda ve o yavaş yavaş kırılmaya başlanıyor. Yıl bin dokuz yüz seksen beş. Ve ilginçtir, dünyada da bir gençlik yılı ilan edilmişti. Hafızam beni yanıltmıyorsa. Ve bizde de yavaş yavaş O acılar bitmeye başlıyordu ufak tefek. Ee, o yıllarda da hiç unutmam, işte okullarda öğrenci dernekleri kurulmaya başlanıyordu vesaire. Ve bir arada hatırladığım bir şey var. Gökyüzü diye bir dergi. Bir dergi ama editör kurulu olsun, oluşturanlar olsun hepsi gençler. Kimisi yazı yazıyor, kimisi şiir yazıyor, kimisi karikatür yapıyor. Böyle bir dergi çıkıyor. O dergiye de benim işlerim de yer alıyor. Çoğu üniversitede öğrenciler, bir üniversite değil, farklı farklı üniversitelerden. Ama çok ilginçtir. Birlikte üretmeyi, adam yerine konmayı ve bizim ürettiğimiz dergileri oluşturmayı yaşıyoruz. O yıllarda ben dediğim gibi bin dokuz yüz seksen beşte yirmi üç yaşındayım. Karikatüre daha yeni adım atan biriyim. O döneme baktığımda işte Gırgır dergisinde efsane insanlar var. Ee, onların arasında yer alabilmek. Diğer yanda da grafik mizah tarzında karikatür yapanlar var. Dediğim gibi ben daha tıfılım. Ama bin dokuz yüz seksen beş yılının Mart'ında ilginç bir şey oldu. Şöyle bir kitap çıktı. Evet, uzun lafın kısası. Bu kitapta gençlerden oluşan karikatürler vardı. Genç karikatürcülerin karikatürleri vardı. İçinde ellinin üzerinde karikatürist yer alıyordu. Ve benim de iki işim yer aldı burada. İlginçtir bir de şimdi <laughs> düşündüğümde herkes bir işiyle yer alırken ben iki işiyle yer almıştım. Ve dediğim gibi daha dergiye falan çizmiyordum öyle. Amatördüm. Bu kitabın oluşumunda da o dönem Karikatürcüler Derneği'nin başkanı Semih Poroy. Semih Poroy o dönemde çok önemli işler yapmıştı. Ve ben dediğim gibi yirmi üç yaşındaydım. Semih Poroy da Karikatürcüler Derneği'nin başkanıydı. Abimizdi ama o da otuz yaşındaydı. otuz yaşında Karikatürcüler Derneği'nin başkanlığını yapıyordu ve böyle bir kitabın çıkmasına ön ayak olmuştu. Benim de şöyle bir işim yer almıştı. Öğrencilerin o dönemdeki, e, sorunlarını irdeleyen bir karikatürdü. Ve kitabın en başında yer alıyor, kitabın en sonunda da şu karikatürüm yer alıyordu. O dönemde birçok insan bu nasıl bir karikatür diyordu. Çünkü gençliğin sorunları bu mudur? Yozluk diye düşünenler de vardı. Fakat bu yine de kitaba girmişti o tartışmaların içinde. Yıllar geçti, yıllar sonunda o kitapta yer almamasını isteyen bir arkadaşım, o, e, çalışmaların yöneticilerinden olan bir arkadaşımız. Yıllar geçti ama açıkçası beş yıl önce falan karşılaştığımda bir panelde bu karikatüre örnek vererek biz o gün algılayamamıştık dedi o arkadaşım. E, dolayısıyla beni gururlandırmıştı yıllar içinde böyle bir çalışmada yer almak.
Ee, şimdi hayata bakıyorum da biz de bugün, o gün yirmi yaşında olanlar, otuz yaşında olanlar şimdi artık yaş aldı. Artık büyük insanlar oldular. Fakat hiçbir zaman için, çoğu zaman bunu ben de yapıyorumdur. Yani o kadar da basit bir şey değil. Gençliğimizi yaşadığımız günleri çok çabuk unutuyoruz. Asıl belki de yozlaşma bu. Yani gençken düşündüklerimizi, hayatı ele aldığımız şekilde hayata bakışımızı e, şimdilerde çok kolaylıkla unutuyoruz. Ve anlayışsız insanlar oluyoruz. Ben her zaman şunu dedim, herkes övünür işi, biz altmış sekiz kuşağıyız, yetmiş sekiz kuşağıyız. E bir arada ben dedim yani, biz ne çekiyorsak bizim benim kuşağımdan çekiyor, kimseyi suçlamayayım. Çünkü şimdi onlar yönetiyor diyorum. Dolayısıyla her zaman siz de yaş aldığınız zaman genç arkadaşlarım, ne olur gençlik günlerinizi unutmayın. Çoğunlukla bu böyle oluyor. Mesela ben bakıyorum, şimdi şey var, bir yerde karşılaşıyorum, işte bugün kırka gelenler vesaire, benim de o dönemde üniversiteye gidiyorlardı. İşte ben otuz beş yaşındayken, kırk yaşındayken çizerken birçoğu şey diyor. Ya diyor, o gün senin karikatürlerinde diyor parasız eğitim için eylemleri çizerdin, o karikatürleri duyururdun o karikatürlerini diyor. Ha nasılsınız falan filan diyoruz. Çocuklarından bahsediyor, özel okula gönderiyorum diyor. Ya tabii gönder de o ruh halini bugün ne taşıyamıyorsan gerçekten büyük bir sorun var. Dolayısıyla ben genç, genç arkadaşlarıma buradan şunu söylüyorum. Ne olur unutmayın, gençliğinizi unutmayın. Benim gençliğimde, çocukluğumda Cem Karaca'nın çok güzel bir sloganı vardı. Sahneye çıkarken merhaba gençler ve her zaman genç kalanlar derdi. Cem Karaca bildiğim, yani tanıdığım kadarıyla hiçbir zaman yaşlanmadı. Hep genç kaldı. O ruhuyla yaşadı. Doğrusuyla yanlışıyla hep genç kaldı. Keza buradan hareket ederek bakarsam Cumhuriyetimiz de genç kalmak zorunda. Nasıl mı? Cumhuriyet'in onuncu yıl dönümünde yapılan güzel bir marş vardır. O marşta şöyle bir sözcük vardır. on yılda on milyon genç yarattık her yaştan. Aslında o kavramdaki genç kavramı sadece bir yaşı temsil etmiyor.
Bir bitmezliği temsil ediyor. Gençlik Cumhuriyete bakış olarak düşünülmüş. Her zaman genç kalmak, her zaman devrimci kalmak, her zaman barışı istemek, her zaman sömürüsüz bir dünya istemek. Bu sadece yaşla alakalı değil ama yine de genç olmakla alakalı bir şey diyorum. Şimdilerde biz çoğunlukla şey yapıyoruz. Z kuşağına kabahat buluyoruz, bilmem ne yapıyoruz. Bilemiyorum. Ya kardeşim, Z kuşağı olmasa ben bu programı yapamam. Onlardan ben bilgi alıyorum. Onlardan bir şey öğreniyorum. Bir haltı da beceremeyiz, onu da söyleyeyim onlar olmasa. Çünkü bizim dünyamızda farklı şeyler vardı. Şimdi artık onların dünyasında farklı şeyler var. Ve onları bilmek için onlardan bir şeyler öğrenmek zorundayız. Dolayısıyla e, gençlik bu yüzden önemlidir diyorum. Ve programın sonuna doğru şundan bahsetmek istiyorum. Mesela biz, benim kendi hayatımda açık söylemek gerekirse nereden bakarsak bakalım, e, elli beş yıl diyelim ama kesin elli yılı dünyaya hayat görüşü olarak soldan bakan bir insanım. Bunu hiçbir zaman da saklamam. Ama hiçbir zaman da övünmem çünkü ben öyle değerli mücadeleler vermiş bir insan değilim. Ama dünyaya bakışım, felsefem sol üzerindendir. Evet, kendimi tanımlarken sosyalist bir dünya görüşüne inanırım ama o şu bu değil. Eleştirel de bakarım. Birçok şeye eleştirel de bakarım. Ee, ama hayatım hep böyle geçti. Ee, bu dünya görüşüne bakarken de, hayata soldan bakarken de benim Atatürk'le hiçbir sorunum olmadı. Çünkü e, benim için Mustafa Kemal Atatürk bir devrimciydi. Ve dünyaya bana yakın görüşler içinden fark ediyordu. Biz seksene kadar da işte ne bileyim kendimi yine tanımlarken Cumhuriyet, Cumhuriyet Gazetesi okuyan biriydim. Öyle hiçbir zaman için ulusalcı, milliyetçi falan değilim. Ama e, Cumhuriyet Gazetesi'nde İlhan Selçuk'un bakış açısı benim için önemliydi. E, tabii tümüyle herkes eleştirilebilir ama dediğim gibi Milli Bağımsızlık Savaşı, Mustafa Kemal Atatürk benim için solla birlikte giden isimlerdi. Çünkü e, yıllar öncesinde Türkiye İşçi Partisi'nin kurucusu Mehmet Ali Aybar beni etkileyen isimlerdendir. E, keza Nazım Hikmet'in dünyaya bakışı beni yönlendirmiştir. O yüzden e, Cumhuriyete önem veren bir insanımdır. Fakat devrimciliğinin devam etmesi iddiasıyla. Ee, yine de bir genç ulustan bir devrim ortaya çıkarabilmek e, ve on dokuz Mayıs'ta bu hareketlilikle gitmek benim için önemliydi. Ve size şunu söyleyeyim. Mesela bu iki binlerin başında Avrupa Birliği bilmem ne derken bir laf çıkmıştı. O laf da şeydi, insani gelişmişlik. Ya ne demek istiyorlar falan diyordum. Sonra bir arkadaşım insani gelişmişliğin aslında şöyle bir şey olduğunu söyledi. Cumhuriyet'in ilk kurulduğu yıllarda insani gelişmişlik vardı dedi. Nasıl ya dedim yani. Köy enstitüleri dedi. Aydınlanma, evet, ben on dokuz Mayıs'ı böyle görüyorum. Bir aydınlanma, bir gelişme, hayata dair var olma çabası. İşte baktığımızda Cumhuriyet'in ilk kurulduğu yıllarda okuma yazma oranı belli. İnsanlar tarım yapıyorsa eski usullerle yapıyor. Bunlar için köy enstitüleri kuruluyor. Fakat biz bunları yok ediyoruz daha sonrasında. Çünkü devrimci ruhunu kaybediyor. Dolayısıyla ben hep böyle bakıyorum ve ülkemde, ben kendimi bildiğim bileli bir gençlik bayramı olması da dünya üzerinde benim gururlandığım bir şey açıkçası. Çünkü gençliğin bir bayramının olduğu belki de tek ülkeyiz. Ve bunu da bir kurtuluş hareketine başlarken bunu gençliğe uygun görmüşler. Çünkü Cumhuriyet gençlik demektir bana göre. Devamlı genç kalmak demektir. Ben bu şekilde bakıyorum ve bu programı da Gençlik Bayramı'na, gençliğe ayırmak istedim. Ee, bu ruhu her zaman genç kalabilmeyi yaşamamız gerekiyor ve bunu gerçekten çok önemli buluyorum. Ve hepimizin, bütün gençlerin ve her zaman genç kalanların Gençlik Bayramı kutlu olsun.